Merhaba sevgili bunu dinleyen. Bugün bir soru aldım. Aslında bu soru benim de sıklıkla içimden yükselen bir soru. Özellikle de bu pandeminin başladığı süreçlerden dolayı. Belki çok daha öncesinden, acıdan yükselen bir soru. Bu ne zaman bitecek? Simrit bir eğitimde bir hikaye anlatmıştı. Bunu derslerimde sık sık hatırlatıyorum. Bir adam iş yerine giderken önüne bir çukur çıkıyormuş ve her gün o çukura düşüyormuş. Bir gün, iki gün, üç gün. Her seferinde diyormuş ki bir daha bu çukura düşmeyeceğim. Ve ertesi gün yine düşüyormuş. Sonra bir gün o çukurun tam yanında, çukuru tam görmüş, hop bir daha içine düşmüş. Ertesi gün o çukurun orada olduğunu artık öğrenmiş. Ve çukurun orada olduğunu biliyorum. Artık çevresinden dolanabilirim demiş. Ve bir daha o çukura düşmemiş. Kendi süreçlerimizde de kendi çukurlarımızı öğreniyoruz sevgili. Kendi çukurlarımızı öğreniyoruz. Çukurlarımıza düşmemeyi, düştüğümüzde nasıl çıkabileceğimizi öğreniyoruz. Yol bir sürü çukur dolu. Aslında hiçbir şey tam olarak bitmeyecek. Hep diyorum ya, hayatın anlamını arayan bizler. Sık sık sorguluyoruz. Hayatın anlamı ne? Hayatın öyle genel geçer anlamı falan yok. Hayatın anlamı biz değiştikçe yeniden, yeniden tanımlanıyor. Ve hayatın anlamını tanımladıkça biz çukurlarımız değişiyor. Çukurlara düşmemeyi öğrenme süreçlerimiz değişiyor. Biz değişiyoruz. Yani aslında hiçbir zaman bitmiyor. Biz öğreniyoruz, biz dönüşüyoruz, biz hayatın anlamını yeniden belirliyoruz. Ve aslında öyle güçlüyüz ki, öyle kolay öğreniyoruz ki aslında. Yeter ki kabul edebilelim. Bir de yogada sıklıkla bahsettiğimiz teslim olma ve kabul etme konusu var. Bu bitmesini isteme halinin bitmesi demek. Yani biliyorum acırken canı zor duyguların içinden geçerken bu aydınlanma belki de safsataları diyeceğim. Belki sana şu an böyle geliyor. Bana da biri doğrudan bodozlama böyle bir şey söyledi mi öyle geliyor, inan.
Ama gerçekten bitmesini istemeyi bırakmak. Kendini ya sonra, peki sonra, bu ne zaman bitecek? Bu sorulardan özgürleştirmek. Ve gerçekten deneyimin içinde durmak. Teslim olmak. Teslim olmak ve kabul etmek kulağa öyle geldiği gibi çok da pasif bir şey değil aslında. Bu bitmesini beklemeyi bırakırken gerçekten olana teslim olduğunda hiç de pasif davranmıyorsun. Tam tersi devam ediyorsun. Evet, durmak da bir devam etmektir. Durduğunda bunu nasıl değerlendirdiğinle ilgili konu. Asıl konu bu. Hayatın anlamını sen yeniden tanımlıyorsun ya. Bunu kalbini heyecanlandıran, kalbini sevindiren, kalbini sıcacık yapan şeyle yaptığında, o şeyi üretime çevirdiğinde, yaratıma çevirdiğinde ya da her zaman üretmek, yaratmak zorunda değiliz. Varoluş biçimin haline getirdiğinde, işte o zaman hayat hem anlamlı, hem coşkulu, hem ilham verici, hem de neşeli olacak. O zaman acının, üzüntünün, kıskançlığın, korkunun, endişenin, neşe, sevinç, coşku ve bütün duyguların gelip geçiciliğini, birbirine yakınlıklarını, yer değiştirmelerini ve danslarını göreceksin. Göreceğim. Birlikte öğreniyoruz işte. Teslim olmayı, kabul etmeyi, direnmemeyi öğreniyoruz. Ve bence tam da bu noktadan genişleyeceğiz. Tam da bu noktadan koşulsuzca birbirimizin özgün halini görebileceğiz. Bitmesini beklemediğimiz, olduğumuz yerden genişlediğimiz günlere. Seni seviyorum. Satnam. Ve kalbimle.